Ne kadar şahane, muhteşem, nefis bir vücudunuz var Alp Bey dedi.
Ee, oh.
Bana dedi, bana. <laughs> Eridi namussuzum, eridi, bitti kadın.
Yapma be, Allah aşkına!
Yemeğe çıkalım dedi, meşgulüm falan dedim.
Ee?
Anlarsın ya işte, çaktırmadım dalgayı tabii. <laughs> Ya, baba.
Yaşa! <laughs>
Yok canım.
Ulan bu yavruya ne oluyor? Ne oluyor ya, ha?
İnanmıyorum o kadar.
Arkadaş, fena oluruz sonra. Hı, anlarsın ya.
Olalım.
Gel, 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 hadi gel, hadi. Kaşındın sen, hadi gel.
Allah, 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 Allah! Fal çıktı, fal çıktı!
Ne oldu söylesene!
Hanım kapının altında bulmuş, şu zarf içinde iki bin lira doktor kızın falındaki gibi ya, işte paralar!
Doğru dürüst anlat. Sakin ol, kendine gel!
Aman amca! Muradınız neyse oluyor.
Aman kızım!
Sıkılma canım, yabancı değil o.
Çekinme, söyle amca.
Altı aylık kira borcum vardı.
Tamam, bir haftaya kalmayacak bir havale gelecek sana. Hem de postadan, uzaktan.
Olmaz ki, herkese borcum var.
Alacağını unuttuğum biri olmalı zahir. Eline çok çok toplu para geçiyor.
Yok kızım, bırak fincanı, benim gibi garibi ümitlendirmek günahtır.
Aa, merak etme.
Ee, görüşürüz amca.
İnşallah kızım, ne diyeyim? <laughs> Zahmet oldu size, Allah'a ısmarladık, Allah'a
Buyurun efendim. Güle güle efendim.
Ay yo, ben gireceğim kapıya kadar.
ısmarladık.
Kızım nedir bu fal hikayesi?
Fal işte.
Bu gece misafirimsin benim. Su böreğim meşhurdur, bol peynirli. Sever misin?
Hmm, bayılırım.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Oh! Afiyet olsun yavrum.
Yarın akşam ben de bir dolma pişireyim de görün. <laughs>
Oo, öyle marifetlerin de mi var?
Nasıl olmuş?
Hmm, harika, harika!
Afiyet olsun. Ah, buyurun. Siz de buyurun Fatma Hanım teyze.
Bak kızım, elçiye zeval olmaz, bunları İlhan Bey oğlum yollamış. Hii, aman bayılırım patlıcan dolmasına.
Lütfen çöpe atın bunları. Çöpe atın dedim.
Ama niye kızım?
Atın diyorum. Atın!
Ayol, bana muhtar çiçek yollasa sevincimden deliye dönerdim.
Doğrusunu isterseniz teyze, mahallenizden çok memnunum. Hele sizlere aşık oldum. Ama o iki domuz yok mu?
İlhan mı?
Evet o! Bir de serseri var.
İşittim, alp köpeği.
Rezil ediyorlar beni dünya aleme. Bıktım canım, bıktım, bıktım! Bir kere sabahları ne rahat var ne huzur. Ön kapıdan çıkıyorum, İlhan Bey orada, salak! Romantik rolünde, süklüm püklüm. İç çekerek bakması yok mu? Cinleri topluyor başıma. Ertesi sabah gözüm görmesin diyorum, arka kapıdan kaçıyorum. Bu defa da o serseri Alp, arabasının kapısını açmış, buyurun efendim, götüreyim efendim. Tabii hemen yaptım yuvasını ikisinin de. Bir daha sizi buralarda görürsem rezil ederim, polise söylerim dedim. İlhan neme lazım, gene efendi. Öteki diklenecek oldu ama aldı cevabını. Oh, tam kurtuldum demeye kalmadı, bir de ne göreyim? Hastanenin önünde beklemiyor mu seninki? O kapıda da Alp beyefendi, elinde bir buket çiçek. Bu da yetmedi, araya arkadaşlarını koydular, nimetlere davet ettirdiler. Karşıma kim çıktı dersiniz? İlhan! Arkadan, Leyla'nın toplantı gününde Alp'i tanıştırmazlar mı bana? Leyla'nın akrabası olurmuş diye. Tabii yüz vermedim. Ama abla o kadar canım sıkılıyor ki.
Ama yavrum, senin kadar şeker bir kızı müsaade et de biraz rahatsız etsinler.
<laughs> O muhtar denen alçak bunlardan bir tanesini bana yapsa uğruna kurban keserim.
Kızım!
Ah, muhtar!
Hanım! Hanım kızım!
Aman muhtar! Muhtar!
Kızım!
Geldim muhtar!
Necla Hanım kızım!
Amanın muhtar! Geliyorum, muhtar! Mu aha, ne?
Yetiş, yetiş! Postacı ölüyor postacı.
Şimdi açar gözlerini.
Hatice yenge açmış kapıyı. Postacı arkadaşları, elde bir havale, tam beş bin lira. Önce şaka zannetmişler, sonra bakmışlar ki gerçek, müjdelemişler zavallıya. Duyar duymaz, hii demiş düşmüş, düşüş o düşüş. Hey gidi kızım! Nasıl da gördüm falda. Evliya mısın, nesin sen?
İyileşti! İyileşti! Geçmiş olsun amca. Heyecandan ufak bir şok geçirdiniz.
Allah senden razı olsun. <laughs> Allah ne muradınız varsa versin cümlemizi. Hepiniz inşallah benim yaşıma gelirsiniz. Ama benim gibi bayılmayın ikide bir de sakın ha. Etrafınızda koşuşanlarınız çok olsun, hem de canı gönülden. Ne vardı sanki bayılacak ama heyecan işte. <laughs>
Birkaç kere cilve yapmak istedi, yakaladım kolundan. Lan dedim, bana öyle tıbbi numaralar sökmez. Ben adamın ciğerini röntgensiz dikizlerim. Atla arabaya, <laughs> anlarsınız ya.
Helal be abi, aslan be!
Lan Gebzeli, herkese birer demli yengenin şerefine. <laughs>
Yaşa abi be!
Bey abimize de bir bardak nane limon asabatına çüşlesin diye. Bak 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 bak, ne kadar da heyecanlandı kulüp çocuğu.
Bir genç kız için böyle çirkin iftiralar atmak ayıptır, ayıp!
Alo? Alo polis?
Derhal özür dileyeceksin! İşte o kadar!
Aile işlerine ne karışıyorsun?
Bana bak, fena olacak!
Bırak onlara uyma sen!
O kadar kızıyorsan nikaha gelme.
Bu yaptığına itlik derler, itlik!
Ayrılın! Ulan çekilin! Ulan çekilin, bırakın! Bırakın çocuklar! Ulan durun! Ulan durun, ayıptır, ayıp! Aynı mahallenin çocuklarısınız! Utanmıyor musunuz be? Mahallenin dayısı sen misin? Ulan çekilin ulan!
Ee...
Ah kızım, zahmet oluyor ama.
Estağfurullah amca. Çok derdin var.
Oğlum, biricik oğlum kolunu makineye kaptırdı. Tazminat aldı gerçi ama borca harca gitti. Nasıl anlatsam yavrum? Yeni de evli, karısı hamile. Bir dükkancık açabilsek, bir ufacık dükkancık.
Ağzımdan aldın amca.
Neyi, neyi kızım?
Bak, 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 bak amca, üstü saçaklı, kapalı bir mekan.
Hı.
Tam dükkan işte.
Aman yavrum!
Çok iyi fal amca. Sana para var, hem de iyi para.
Allah'ım sen işit.
Bir büyük kapıdan çağıracaklar oğlunu. Para verecekler. Dükkan aç diyecekler. Vallahi billahi amca.
Allah, Allah, şu iş bir olsun.
Oldu bile amca.
İnşallah.
Hanım kızım, doktor hanım kızım, Necla hanım kızım, yaralı var, yaralı var.
Yaralı mı?
Ah, ah, ah. Uf, of! Uf!
Ne de tatlı canınız varmış.
Affedersiniz.
Kıpırdamayın.
Özür dilerim.
Kesin konuşmayı canım, kesin.
Peki.
Bakın gene konuşuyorsunuz. Sabaha kadar üç kere pansuman değişecek. Saat onda hastaneye geleceksiniz.
Teşekkür ederim.
Ay, konuşmayın canım!
Peki, sustum. Sustum. Aman. Oh.
Allah razı olsun kızım.
Bak muhtar amca, hastalık, kaza, her zaman yardıma hazırım ama... lütfen bir daha sokak kavgacılarının davalarına çağırmayın beni. İyi günler efendim.
İyi günler, güle güle.
İyi günler, geçmiş olsun.
Günaydın. Size bakmaya gelmiştim.
Çok zahmet ettiniz.
Rica ederim. Hemen hastaneye gidelim diyecektim.
Peki.
Merhaba.
E, şuradan taksiye binelim.
Dolmuş var ileride.
E, ama siz...
Bendeniz dolmuşa alışığım efendim. Babadan miras kalmadığı için hususilere, taksilere saçacak param yok.
E, özür dilerim, e, yani rahatsız olmayın istedim.
Topkapı, Topkapı iki, Topkapı! Ee, böyle yapacaksınız.
Ha? Ha? Ee, ee,
Ee, oynatmayın dilinizi. Siz hiç rahat duramaz mısınız? Aa!
Peki, peki.
Ee,
Eee...
aa! Lokumla beslendiğiniz nasıl da belli. Kıpırdama, iğne kırılacak.
Ah! Ama o kadar batırırsanız!
Kıpırdama!
Ah! Uh! Ah!
Maşallah, maşallah! Hakeme penaltı numarası yapan futbolcu gibi atın kendinizi yerlere de sahne tamam olsun.
Allah! altı yüz yetmiş sekiz, altı yüz yetmiş dokuz,
Devam, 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 hadi durma, devam.
altı yüz seksen bir, altı yüz seksen bir,
Devam edin, durmayın, çabuk, hadi! Devam, durmayın, çabuk!
altı yüz seksen iki, altı yüz seksen üç. Uf. Kalbim sapasağlam benim. Ama bu gidişle galiba enfarktüs olacağım.
Devam edin diyorum size, ne çabuk yoruluyorsunuz, hadi çabuk çabuk, devam, devam!
Aman. altı yüz seksen dört, altı yüz seksen beş. Oh, ah. Ayağım. Of, bacağım.
Tehlikeli olabilirdi. Onun için genel muayeneden geçirdim. Eh, sağlamsınız, gidebilirsiniz.
Ancak sedyeyle. Of, of, of. Oh.
Ne de tatlı canınız varmış.
Sizin de eliniz çok hafif canım. Menisküs oldum galiba.
Bugüne kadar biraz üzdünüz beni. Lüzumundan fazla sert vurmuş olabilirim. Gelin bakayım.
Ah, aman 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 aman, istemez. Çok zahmet ettiniz, altında kalmam inşallah.
Bir dakika. Bir dakika. Size teşekkür borçluyum. Dün akşam benim için kavga etmişsiniz. Çok teşekkür ederim.
Hangi eşek söyledi?
Küçücük kuşlar.
Başka bir şeyler de söylediler mi?
Yo.
Mesela öğleyin beraber yemek yemek, şöyle baş başa.
Resmi bir müessesede çalışan bayanlara sarkıntılık etmek suçtur.
Kanunları bana mı öğreteceksin? Yürü!
Aa!
Yürü diyorum sana!
Aa!
Hadi yürü!
Aa!
Rüyalarım seninle dolu, acılarım hep unutuldu. Bana yeniden hayat verdin, seninle ben göklere erdim. Mutluyum, mutluyum, sevgiden uçuyorum. Rüyalarım seninle dolu, acılar unutuldu. Seni sevdiğim güne kadar yaşamadım ben bir tek bahar. Yıllar yılı hep acı çektim, seni buldum güne kadar. Mutluyum, mutluyum, sevgiden uçuyorum. Rüyalarım seninle dolu, acılar unutuldu.
Hoş geldin. Ne yapayım yavrum? Şöhretin yedi mahalleyi sarmış. Yakında polisçe basılırsak hiç şaşmam. Allah ne muradın varsa versin.
Teşekkür ederim.
Hadi, hadi kızım, evde yemeğin yanacak be!
Eksik olmayın. Güle güle, güle güle.
Aynı lak lak karılar! Ay o kocalardan da mı korkmuyorsunuz siz? Yürü yahu, yürü!
Oo, aman Allah'ım! Nereden geldi bunlar abla?
Bilmez gibi konuşma kızım.
Ah, Niye abla?
Aa, işitmedin mi?
Vallahi haberim yok.
Sen beni de korkutmaya başladın yavrum. O Şerafettin Bey yok mu hani? Sakat oğlu vardı.
Ee?
Büyük Allah'ım! Fakirleri Koruma Derneği'nden çağırıyor dediler, gittik. Bir de ne göreyim? Hayır sahibinin biri işitmiş Süleyman'ın halini. Dükkan açsın diye tam yirmi beş bin lira bağışlamamış mı? Tam doktor hanımın söylediği gibi. Yalvardım, yakardım, öğrenemedim o hayır sahibinin adını. Allah'ım ne büyüksün ya Rabbi!
Vallahi bu kız tekin değil arkadaşlar.
Ermiş, billahi ermiş beyim.
<laughs> Var mı böyle masal be? Tövbe der lan abdestsiz!
Musluklardan su akıyor mu ki abdest alsın be?
Bekçi Nuri'nin yalancısıyım. Sabah namazında cami avlusunda görmüş kızı.
Vardır bir keramet.